Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi.
Kalktı ayağa, ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Samsun önlerindeyiz işte. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde.
Can veriyor sararmış ot yaralı kuşa. Bir kale heybeti var vatanın her taşında. Her işin başında o, her iş onun başında.
Saat kaç?
Manisa!
Menemen, Aydın, Akhisar,
Adana,
Antep,
Urfa, Maraş.
Asker yazıldık yediden yetmişe dek. Kimseye sorulmadı yaşı. Erkeği, kadını.
Kurban bağlayayım asker.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'ün karşımda yatmış uyumuş, karlar üstüne kaldı başında.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir. Geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri.
İnce gülü, kalbimin şen bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.